Herkese merhabalar, günaydınlar, hayırlı cumalar. Ee, ben BİM'e geldim ve sizler için bu cuma aktüel ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu cuma BİM'de neler varmış hep beraber görelim. Arkadaşlarım sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın Colarina markasının tatlı tabakları var. Bunlar altı adet böyle tabak. Şu şekilde de böyle açıp bakalım yakından. Hemen şöyle şu şekilde bir görünüşü var. Bakın şöyle bir tatlı tabağı. Bunlar çok küçük, minik. E, fiyatları ise e, yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Böyle altılı bir şekilde. Her biri böyle on beş santim çapında bir ürün. Şöyle de gayet güzel. Bakın böyle altılı bir şekilde.
Buna yazayım ay bunu.
Şu şekilde. Yine Colarina markasının bakın dik kenarlı ayaklı tabağı var. Bu da yirmi bir santim çapında bir ürün. Hemen şunu da açıp yakından göstereyim. Ve fiyatı ise elli dokuz lira elli kuruş. Bakın bu da bu şekilde bir ürün. Gayet güzel, yirmi bir santim çapında. E, fiyatı ise elli dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle. Ve hemen burada ise Abdullah Efendi'nin Türk kahve makinesi var. Şu şekilde bir ürün. Açabilirsem sizlere yakından da göstereyim. Hemen şöyle bir bakalım. Bakın arkadaşlarım bu şekilde böyle bir e, Türk kahve makinesi. Bu bakalım hemen üstünde ne yazıyor? E, normal ve közde pişirme teknolojisi ile geleneksel Türk kahve keyfi olarak geçiyor. Bu sanırım dört fincan kapasiteli bir ürün. Şöyle bir göstereyim sizlere böyle cezvesini. Bakın böyle bir de iç haznesi var, sensörleri var, taşmayı engelleyen. Ve burada da bakın böyle közde pişirme ve hemen şuraya bir açabilirsem sizlere de göstereyim. Burada şu şekilde közde ve normal pişirme tuşu var. Bakın şöyle bir ürün. Şu şekilde de göstereyim. Bakın şu şekilde bir ürün. Gayet güzel. Şöyle. Fiyatı ise beş yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Bakın bir de şöyle ölçü kaşığı da var. Bu şekilde bu da böyle kutunun içinden çıkıyor. Bilginiz olsun. Şöyle. Hemen burada ise bakın ısıya duyarlı ışıklı duş başlığı var. Şöyle de bir göstereyim sizlere. Bunu ben açamıyorum. Bakın bantlı olduğu için şöyle göstereyim. Isıya duyarlı led ışıklı duş başlığı. Bunun da fiyatı yüz doksan dokuz lira. Şu şekilde bir ürün. Böyle.
Ve hemen burada ise bakın e, nostaljik radyo var. Şunu da bakın böyle bir göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde. Şu şekilde göstereyim. Bu da böyle bantlı olduğu için bunu da açamıyorum. Fiyatı ise iki yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Polo Smart markasının böyle nostaljik radyosu. Burada ise bakın şöyle piramit buzluklardan var. Şöyle göstereyim sizlere. Buz kalıbı olarak geçiyor. Bakın böyle minicik minicik böyle. Farklı bir rengi daha var. Evet. Şöyle göstereyim. Üç renkten oluşuyor. Bakın böyle bir gri rengi var. Böyle bir pudra pembesi. Bir de şu şekilde. Bunlar böyle piramit buz kalıbı olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Şu şekilde de göstereyim sizlere bakın. Fiyatları ise hemen söyleyeyim. on dokuz lira elli kuruş. Böyle ürünler. Hemen bakın burada ise Love markasının saklama kabı var. Ee, bin yüz yetmiş cc büyüklükte baya bir böyle büyük bir saklama kabı diyebilirim. Şu şekilde de göstereyim bakın. Böyle beyaz kapaklı saklama kabı. Fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş Love markasının. Bu da gayet güzel dediğim gibi. Fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş arkadaşlar, bilginiz olsun. Hemen burada ise Pilsan markasının mini kentleri var. Şöyle kırk parçadan oluşuyor. Şu şekilde göstereyim size. Fiyatı ise yetmiş dört lira elli kuruş ve kırk parçadan oluşuyor. Hemen burada ise e, oyuncak arabalar var. Böyle farklı farklı renklerde kırmızısı, mavisi, yeşili var. Şu şekilde de göstereyim. Bakın. Şöyle. Bunların böyle fiyatları ise on iki lira elli kuruş. Bir de şöyle bakın mavi rengi var. Şöyle sarı olanı var. on iki lira elli kuruş bunların fiyatları da. Hemen şurada ise bakın şöyle göstereyim. Keramika markasının bakın böyle kupaları var. Seramik kupaları. Bunların fiyatları ise on dört lira elli kuruş. Bir de böyle farklı bir rengi daha var. Onu da hemen göstereyim sizlere de. Şu şekilde. Bakın gayet güzel kupalar. Fiyatları dediğim gibi on dört lira elli kuruş. Şu şekilde. Kahve desen mutfak önlüğü var. Şöyle göstereyim.
Bu da bu şekilde bir ürün. Bakın. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş ve hemen burada ise yine kahve desen mutfak havlusu var. Bunlar böyle ikili bir şekilde. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın. Gayet güzel. Fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Tabii ki ikili bir şekilde. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise Casilda Home markasının e, bardaklı başucu sürahisi var. Fiyatı ise e, yirmi dokuz lira elli kuruş. Şöyle bir tanesine yakından bakalım. Farklı modelleri var mı diye. Evet, bakın bir de şöyle olanı varmış. Evet. Toplamda dört adet gelmiş. Böyle iki desen olarak. Bakın arkadaşlarım, sizler için böyle iki desenli de çıkarttım. Sadece iki desen gelmiş dediğim gibi. Bir bakın şu şekilde gayet güzel. Bakın. Şöyle lale desenli, bir de bakın böyle fil desenli, böyle çok güzel. Fiyatları ise e, yirmi dokuz lira elli kuruş. Şöyle de göstereyim sizlere de bakın. Çok güzeller. Benante markasının yedi parça çerezlik seti var. Hemen bunu da böyle sizler için göstereyim. Bu da böyle iki desende gelmiş, bir böyle zebra, bir de böyle şöyle göstereyim. Bir de şu şekilde yapraklı desende gelmiş. Hemen şöyle bir tanesini çıkartıp göstereyim sizlere. Bakın şu şekilde. Şöyle yapraklı bu. Dediğim gibi yedi parça çerezlik seti. altı adet küçük böyle kasesi var. Bir adet de böyle büyük kasesi var. Şu şekilde. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira. Hemen ben diğer bu şekilde olanı da göstereyim. Şu şekilde. Bakın arkadaşlar, şöyle size de göstereyim. Bu böyle büyük kasesi. Sizler için böyle bütün parçalarını çıkarttım. Böyle üç adet. Burada da tabii ki üç adet var. Fiyatları ise dediğim gibi yetmiş dokuz lira. Bu da böyle bakın. Siyah beyaz çizgili. Gayet güzel. Tekrardan Benante markasının oval tabakları var. Bunlar da böyle ikili bir şekilde. Bu da böyle aynı şekilde. Bir böyle siyah beyaz çizgili olanı var. Bir de şöyle yaprak desenlisi var. Hemen şöyle bir çıkartıp yakından da göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde biri daha büyük, biri de böyle daha küçük. Böyle orta boyutta da diyebilirim. Bu da gayet güzel. Bakın şöyle yaprak desenli şöyle bir ürün. Fiyatı ise hemen sizlere de söyleyeyim. Ee, oval tabak fiyatı altmış dokuz lira bu şekilde. Hemen sizlere diğer modelini de göstereyim. Bakın diğer deseni de bu şekilde. Bu da gayet güzel. Dediğim gibi fiyatları ise altmış dokuz lira.
Hemen burada ise ana kucağında bebek var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde. Bakın gayet güzel. Bir de şöyle olanı var. Fiyatları ise elli dokuz lira elli kuruş. Ve burada ise e, e, Luna makyaj gardırop seti olarak geçiyor. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise yetmiş beş lira. Şu şekilde. Ve hemen şurada ise e, Love markasının sunum bardaklarından var. Bunlar da böyle üçlü bir şekilde tabii ki. Hemen şöyle de göstereyim sizlere. Bakın böyle sunum bardakları üçlü, fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş. Bakın bir de Chef markasının kek kalıp çeşitleri var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar bu şekilde. Şöyle bir kek kalıbı. Fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş. Şöyle de göstereyim hemen. Bir de farklı bir rengi daha var. Onu da şöyle çıkartıp yakından göstereyim. Bakın. Bu da bu şekilde bir ürün. Ve şöyle bir mor rengi de var. Şöyle. Fiyatları dediğim gibi kırk dokuz lira elli kuruş. Hemen şuna da bakalım. Bu da böyle biraz daha sarı gold renginde. Şöyle. Bu renklerden oluşuyor. Hemen bir de şöyle e, baton kek kalıpları da var. Bu da şöyle farklı renkleri de var. Dediğim gibi. Bakın şunu da göstereyim. Fiyatları dediğim gibi kırk dokuz lira elli kuruş. Hemen şu arka tarafta ise turta kalıbı var. Onu da göstereyim hemen. Şöyle bir turta kalıbı. Bir de farklı bir rengi daha var. Bakın şöyle. Gayet güzel. Burada farklı olanlar da var. Hemen şunu da göstereyim sizlere. Şu da Alpina markasının e, kek kalıbı, muffin kalıbı olarak geçiyor. Bakın şöyle göstereyim sizlere de. Şöyle bir ürün. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim altmış dokuz lira elli kuruş fiyatı. Şu şekilde. Böyle altılı böyle kek kalıbı, muffin kalıbı olarak geçiyor. Bilginiz olsun şu şekilde. Arkadaşlarım bakın hemen burada ise böyle plastik ürünler var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Ee, şöyle Bakın. Bunlar da böyle yirmi dokuz lira elli kuruş fiyatları. Bakın şöyle plastik böyle büyük böyle bir tabak var. Dediğim gibi fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş. Bir de şöyle mikrodalgaya dalgaya girebilen böyle üçlü böyle saklama kaplarından var. Hemen farklı renkleri var mı diye bakıyorum. Yok, sadece böyle pudra pembesi tonlarında gelmiş. Ve böyle büyük böyle leğenler var. Şöyle göstereyim hemen bunu da. Buradan da böyle ne alırsanız fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş. Böyle bir de e, sepet çantalardan var. Gayet güzel ürünler varmış burada arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Ne alırsanız e, yirmi dokuz lira elli kuruş fiyatları. Şöyle. Bakalım farklı olanlar var mı? Burada ise şöyle kapaklı saklama kapları da var. Hemen ona da bir bakalım bir tanesine. Bakın bu da bu şekilde bir ürün. Şöyle. Bu da baya büyük. Bakalım kaç litrelikmiş. Bu da böyle altı litrelik bir ürün. Gayet güzel. Hemen şuraya da bakalım. Burada ne varmış? Burada da böyle Hobby Life markasının Diamond serisinden böyle bir fırçalık, bir de şu şekilde e, sıvı sabunluk seti var. Bunlar da zaten e, yirmi dokuz lira elli kuruş fiyatları. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Hemen şöyle bunu da yerine koyalım. Farklı ürünler var mı diye ona da bakalım hemen. Burada da şöyle benekli kapaklı kaseler de var. Bakın şu şekilde. Şöyle benekli kapaklı kaseler. Bunlar da gayet güzeller. Dediğim gibi fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Şöyle bir de benekli kapaklı kase. Hemen burada ise böyle farklı böyle göstereyim sizlere. Bu şekilde. Elmas deterjan kutusu olarak geçiyor bu da. Şöyle. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle kapaklı böyle kaseler var. Bu da şu şekilde. Ve bir diğeri ise hemen bakalım ona da. Bu da böyle Şöyle göstereyim. Böyle badyalı süzgeç var. Çıkartamadım. Baya böyle bir sert. Şöyle de görüyorsunuz zaten. Böyle alta şeffaf böyle bir badyası var. Bir de süzgeci var. Bilginiz olsun. Gerçekten bu haftada çok güzel ürünler geldi. Dediğim gibi bu plastik ürünlerinden hangisini alırsanız alın. yirmi dokuz lira elli kuruş fiyatları. Hemen burada ise Kumtel markasının Airfryer'ı gelmiş. Bakın şöyle bunu da göstereyim sizlere. E, bu da böyle beş buçuk litre hacminde, bin beş yüz watt gücünde, bu şekilde böyle bir ürün. Gayet güzel de duruyor. E, fiyatı ise şöyle bin dört yüz doksan dokuz lira arkadaşlar, bilginiz olsun. bin beş yüz diyebiliriz. Ve hemen şu alt tarafta ise şunu da göstereyim. Bakın Arnica markasının e, süpürgesi de var. Bunun da fiyatı ise bin iki yüz lira. Süpürge makinesi bin iki yüz lira. Bakın e, iki buçuk litre e, toz haznesi varmış bu şekilde. Hemen burada ise bakın H P markasının şöyle yazıcısı var. Bu şekilde sizlere de göstereyim. Bunun da fiyatı ise sekiz yüz lira şu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle çocuklar için şöyle göstereyim sizlere. Basketbol e, set olarak geçiyor şu şekilde. Bunun fiyatı maalesef göremedim. Görürsem mutlaka söylerim. Arkadaşlar bakın şunu da sizlere belirteyim. Bu gerçekten çok kullanışlı, çok da güzel, böyle üçlü bir şekilde. İhtiyacınız varsa mutlaka alın derim. Bu şekilde zaten kapağıyla beraber de mikrodalgaya da girebiliyor. Bilginiz olsun. Şöyle. En büyük olanı iki litre olarak geçiyor. Arkadaşlarım sizler için bu cuma gelen bütün ürünleri çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.